Muhterem efendim, milletimizi niçin sevmeliyiz? Aşk derecesindeki millet sevgisinin hakikati ve insana yüklediği misyonu izah eder misiniz?
Evvela millet derken bir şahs manevi olarak, yani ben kendi sevgim açısından şahsi manevi olarak milletimi seviyorum. Ama teker teker bu milletin içinde çok muzır şeyler de vardır. Bu açıdan o milletin içinde de işte bir taraftan böyle müzahref sayabileceğimiz insanlar vardır. Ama bir diğer taraftan da iyi insanlar, güzel insanlar da vardır. Ne var ki biz milleti umumen düşündüğümüz zaman da esasen biraz kökümüzde, ruh mana köklerimizde, biraz kendi düşünce dünyamızda, biraz geçmişine bağlı insanları filan nazar itibara alarak diğerlerini tabi istisnaya bırakırız. Onlar tabi olarak müstesnadır. Bir uydurma hadis söylerler, hubbul vatan minel iman. İsterseniz bunu hubbul milleti minel iman diyebilirsiniz yani. Bir yönüyle. Fakat bizim millete karşı alaka duymamızın belki bir yanına, geçmişten bu yana devam ede gelen, bizi de bağrında işte besleyen, büyüten, içinde neşet ettiğimiz milletimiz, o açıdan bir alakamız var, bir irtibatımız var. O yönüyle severiz. Mesela geçmişte yaptığı çok önemli şeyler var. Tarihi beşerin seyrini değiştirilmiş, insanlığa çok farklı şeyler vaat etmiş, getirmiş, hatta gerçekleştirmiş. Bu yönüyle bir alaka vardır ve bundan dolayı severiz. İftihar hisleri manasında bazen severiz. Yani çok başarılı işler yapmışlardır. Ve başarı dediğimiz zaman mutlaka böyle sadece günümüzdeki ve pozitif ilimler açısından, teknoloji açısından başarı değil yani. İnsani değerler açısından, ahlak açısından, idare etme kabiliyeti, siyaseti açısından insanların üstün yanları vardır, milletlerin üstün yanları vardır. Bu yanlarından dolayı alaka duyarız, severiz, bazen aşk derecesinde severiz. Fakat bence bütün bu sevmelerin hepsi Şimdi geçmiş o insanlara bir yararı var mıdır, yok mudur bilemeyeceğim. Belki bu iyiliklerini böyle yad etmekle onları hayırla yad etmeye vesile olur. Atalarımıza Allah rahmet etsin. Bize iyi bir Türkiye bırakmışlar. Fakat onun çevresini biz kirletmişiz filan deriz. O yönüyle bir manası olabilir. Fakat aslında öyle sağlam ruh kökleri üzerinde gelişmiş bir millet, hakikaten o millete karşı bir alakamız, bir irtibatımız, bir sevgimiz varsa ve hele bunun aşk derecesinde olduğunu iddia ediyorsak, bence o maşuka karşı yapılması gerekli olan şeyler vardır. Bizim için önemli olan şeyler onlardır. İsterseniz ben bağrında yetiştiğimden dolayı o millete karşı bir vefa borcum var derim ben. Evvela bir dönemde tarihi misyonunu eda ettiği gibi önümüzdeki yıllarda da yine devletler muvazenesinde hiç olmazsa kendi bölgesinde o bölgenin kaderine hakim olması, önemli bir muvazene unsuru olması benim için çok önemlidir. Çünkü onun ruhunda böyle atalarından tevarüs ettiği bir adalet düşüncesi vardır. Bir istikamet anlayışı vardır. Bir şefkat telakkisi vardır. O bölgenin insanının huzuru için, kendi insanın huzuru için buna ihtiyaç vardır. Dolayısıyla değerleriyle yeniden doğrulmasını, yeniden dirilmesini, isterseniz kitabın adıyla diyeyim, yeniden ruhunun heykelini ikame etmesini şiddetle arzu ederiz. Bence içimizdeki sevgi bu istikamette tecelli etmeli. Şimdi bu aslında bunun bir mahmili de var. Mesela Rabia Adviye sevginin hakikatini ifade ederken diyor ki, Tasil ilahe ve ente tuzhiru hubbehu. İlaha isyan ediyorsun, sonra kalkıp bir de muhabbet izharında bulunuyorsun. Seviyorum diyorsun, milletimi seviyorum. Burnumun kemikleri sızlıyor aşk derecesinde. Allah'ı seviyorum, burnumun kemikleri sızlıyor aşk derecesinde. Ve isyan ediyorsun. Tasil ilahe ve ente tuzhiru hubbe. Hâzâ le'amri fil fi'ali bedi'u. Hayatıma yemin olsun ki yapılan işler arasında bunun kadar tuhaf, bunun kadar çarpık bir iş yoktur diyor. Bir çelişkidir bu. لَوْ كَانَ حُبُّكَ صَادِقًا لَأَطَعْتَهُ. Eğer muhabbetinde doğruysa sen itaat edersin ona. لَأَنَّ الْمُحِبَّ لِمَنْ يُحِبُّ مُطِيعُ. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Üstadın yaklaşımıyla sevdiğimiz o zata hatta şemailen, şeklen, konuşma tarzıyla, hatta ses tellerimizin çıkardığı sesle benzeme kabil olsa benzemeye çalışırız. Yani elini nasıl hareket ettirirdi? Mesela konuşurken şöyle yapardı. Keşke ben de alışsaydım da şöyle yapsaydım yani.
Bunun gibi sevdiğimiz o zata. Şimdi eğer milleti seviyoruz diyorsak, o milletin yeniden kendi değerleriyle doğrulmasını arzu ederiz. Hiç o mevzuda bir cihetin yok, bir gayretin yok, hatta bir niyetin yok yani. Bir azmin yok, seviyorum diyorsun, burnumun kemikleri sızlıyor. Doğru olduğuna inanılamaz bu. Eğer sen o milleti seviyorsan onun doğrulmasını, kendi olarak yeniden dirilmesi, ayaklar üzerine dikilmesini, yani ruhunun abidesini ikame etmesini arzu edersin. Yoksa öbürü doğru değildir. Şimdi bir de ikinci olarak evvela bunu çok iyi belirlemek lazım. Yani millete karşı yani sevgi ne manada sevgidir? Madem Allah'a karşı sevgi itaatle kendisini ortaya koyuyor, Resulullah'a karşı sallallahu aleyhi ve sellem onun sünnetine harfiyen ittiba ile kendisini ortaya koyuyor. Ben seviyorum. Fakat ortaya koyduğu asar-ı bergüzideyi dünyanın dört bir yanına dağıtma, neşretme, herkese duyurma mevzuunda hep aheste revlik ediyorum. Yalan demektir bu. Sünuh eden fırsatları ben onu anlatma istikametinde değerlendirmiyorum. Yalan demektir bu. Öyleyse burnumun kemikleri milletime karşı sızlıyor diyen bir insan her yerde bir kere o milletin kendi değerleriyle yeniden dirilmesini sağlama istikametinde gayretiyle ölçülmelidir o. Saniyen o milletin değerlerini dünyaya tanıtmasıyla, o milletin hakikaten insanlık için lazım olduğunu, lüzumlu olduğunu başkalarına da inandırma. Yoksa o millet inanılmayan bir millet olarak eğer kabul ediliyorsa, bir yerde kalıyorsa, süpürge gibi kapının arkasına atılır. Bu onun tarihten tevarüs ettiği değerlerden insanlık istifade etmez. O yararlı olamaz. Ve insanlık da faydalanacağı bir şeyden faydalanamamış olabilir. Öyleyse yani bir taraftan kendi milletimizi ikame ederken kendi değerleriyle, bir diğer taraftan da onu tarih boyu var eden değerler nelerse şayet onlarla bütün dünyayı anlatmak lazım. Belki bize düşen şey bu mevzuda biraz daha hızımızı artırmak, tabiri caizse avamca biraz daha gaza basmak bu mevzuda, daha ciddi bu mevzuda durmak, oturup sürekli bu mevzuda beyin fırtınası yaşamak. Acaba ne yapsak insanların ruhuna girmek için? Hep karıncayı misal veriyorum yani karınca o kendi ihsaslarıyla bir mermerin içinde bal olduğunu bilse o mermerin etrafında bir sene dolaşır durur yani. Eğer aklı varsa, şuuru varsa o mevzudaki hırsı, o mevzudaki azmi ve kararlılığı açısından diyorum ben, yol arar.
Kuyuya düşmüş bir insan gibi biri gelsin bir kova salsın da ipine sarılıp çıkayım demez yani orada. Varsa pençeleri pençelerini kullanır. Varsa ayakları ayaklarının tırnaklarını kullanır. Ellerinde zincir olsa ağzıyla ayaklarını basacak bir yer yapar. Mutlaka oradan 50 türlü, 50 alternatifle çıkmaya çalışır. Şimdi bize düşen şey de eğer bir doğru yola Allah'ın lütfuyla getirilip konmuşsak şayet, o yolda 50 bin türlü karşımıza engel çıkabilir, mana çıkabilir. Fakat biz sürekli oturup böyle bir yürümede Allah'ın izni ve keremiyle yolumuza daha hızlıca devam etmeye çalışırız. Bence sevgi budur yani. Burun kemiklerinin sızlaması budur. Bu hale gelmişsek uykularımız kaçabilir yani. Bu hale gelmişsek bazen evimizin yolunu unutabiliriz. Bazen çocuğumuza sorarız, söyle senin adın neydi diye sorabiliriz. Bu bir mevzuda insan